Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi hakkında haberler getirdim. Gelsin Hayat Bildiği Gibi oyuncuları, Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi nerede çekiliyor, konusu nedir, hangi gün? Gelsin Hayat Bildiği Gibi adlı dizi konusu ve güçlü oyuncu kadrosu ile adından söz ettiriyor. Dizinin başrollerinde ise Ertan Saban, Özge Özberk ve Devrim Özkan yer alıyordu. Sadi Payaslı hayatlarına girmesiyle ile yaşamaları bambaşka olacak bir grup gencin öyküsü ekrana geliyor. Peki Gelsin Hayat Bildiği Gibi konusu nedir? Hangi kanalda? Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi Show TV'de her hafta Perşembe akşamları seyircinin beğenisine sunuluyor. Dizinin yönetmenliğini Altan Dönmez yürütüyor. Senaryosunu Gani Müjde kaleme alırken başrollerde Ertan Saban, Özge Özberk ve Devrim Özkan bulunuyor. Dizinin yapımcılığını Necati Akpınar üstleniyor. İşte Gelsin Hayat Bildiği Gibi oyuncu kadrosu. Gelsin Hayat Bildiği Gibi hakkında herkesin yorum yaptığı, Z kuşağına herkes bir bakış atmaya hazırlanan Gelsin Hayat Bildiği Gibi hayatı 1-0 geride başlamış bir grup gencin hayatını değiştirecek. Sadi Payaslı ile tanıştıktan sonra yaşadıkları konu alacak ve herkesi ikinci bir şans hak eder diyecek. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi nerede çekiliyor? Hangi okulda çekiliyor? Ekranın yeni dizisi Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin çekimleri İstanbul'un Galata, Beşiktaş gibi popüler semtlerinde yapılıyor. Dizideki Karabayır Lisesi hakkında ise henüz ayrıntı bulunmuyor. Öte yandan İstanbul'da bu ada bir lise yer almıyor. Gelsin Hayat Bildiği Gibi oyuncu kadrosu: Ertan Saban, Sadi Payaslı, Özge Özberk, Derya, Devrim Özkan, Songül, Nilsu Berfin Aktaş, Gizem, Burak Demir, Oğuz, Özgü Delikanlı, Mert, Mustafa Açılan, Araz, Ayşe Kırca, Yeliz, Onur Özer, Zülfikar, Sanem Babi, Aylin, Rojbin Erden, Melek, Ali Berge, Can, Melisa Bostancıoğlu, Sevda, Furkan Murat Uğur, Bora, Sercan Gülbahar, Yaver, Yeşim Çelebi, Sanem, Deniz Sarıkaş, Ozan, Murat Göçmel, Vural, Zeynep Koltuk.